Merhabalar sevgili astroloji severler. Gök Kubbe'den size haberlerim var. Gök Kubbe'nin durumunu, size etkilerini burç burç anlatacağım. Ama ondan önce kadersel dönemlerden, çok önemli dönemlerden geçiyoruz. Tabii bunu zaten bazılarımız hayatlarında daha yoğun hissediyor. Belki diğerleri daha az yoğun hissediyor ama gerçekten önemli süreçlerden geçiyoruz. 2024 zaten enteresan bir geçiş yılıydı. İlk yarısını bitirdik, ikinci yarısına başladık. Daha da hızlanacak bazı döngüler. Özellikle Plüton'un retrodan çıkmasından sonra hayatlarımızda enteresan olaylar birden yaşamaya başlayacağız ki bunun hazırlıkları gibi görebilirsiniz. Ben burç burç anlatımlarıma devam edeceğim. Özellikle 21 Temmuz 29 derece Oğlak dolunayına kadar olan süreci anlatmak istiyorum. Birkaç tane hayatlarımızı etkileyecek göksel olay var. Onları burç burç anlatacağım ama genel anlamda bir yorum yapmam gerekirse özellikle tabii 14, 15 ve 16 Temmuz'da Mars ve Uranüs'ün sabit yıldız olan Algol yıldızındaki kavuşumu siz de zaten daha önceden duymaya başlamışsınızdır. İşte savaşlar, ekonomik krizler, depremler, bunlar çok fazla konuşuluyor gündemde. Bana da atıyorsunuz, geliyor bunların bilgileri. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Evet, sabit Algol yıldızı bakıldığı zaman tarihte de incelenildiği zaman zaten bazı işte savaşları, bazı depremleri, bazı ekonomik krizlerin tetiklediğini söyleyebiliriz. Zaman zaman zaten ben de bunları yazıyorum. Ama şunu bilmenizi istiyorum. Ekonomik krizler, doğal afetler, depremler ve savaşlar dünya var olduğundan beri var. Dün de vardı, şu anda da var ve olacak da. Yani dünyanın bir yerlerinde bir savaş var hala. Hatta bizim çok yakınımızda olduğu için biz bu kadar içindeyiz ama bu kadar yakınımızda değilken de savaşlar vardı. Çünkü tarihe bakıldığında dünyanın savaşsız kaldığı 11-12 gün gibi bir zaman dilimi var. Onun dışında varlığından itibaren zaten sürekli bir savaş içinde. Ekonomik krizler hep oluyor ve olmaya devam edecek. Depremler, doğal afetler bazı coğrafyalarda daha yoğun oluyor, bazılarında hiç olmuyor. Yani bunlar aslında gerçekler. Tabii tedbirlerimizi almalıyız ya da yani yapımı sosyal anlamda da bireysel anlamda da yapabileceklerimizi yapmalıyız ama korku enerjisi yaymanın ya da korkmanın hiçbir anlamı olmadığını, sadece enerjinizi düşürdüğünü, yapacaklarınızı yapmaktan alıkoyduğunu, kitleleri çünkü bilinçli olarak Ya da bilinçsiz olarak bilemiyorum, korkuyla yönetmek, işte sansasyonla haberlerle özellikle bunu tabii herkes yapıyor. Yani haberlerde yapıyor, fenomenler de yapıyor, işte gök kubbeden haber veren kişiler de yapıyor. Bunlarla biraz yönetmeye çalışıp aslında ilginizi çekmeye çalışıyorlar diyebilirim. Kimseye bir lafım yok, olamaz da zaten. Ama bunlara gelmeyin. Zaten manipülasyon dönemindeyiz. Zaten böyle korkutulma dönemindeyiz. Bilginin, gerçek bilgiye ulaşma, evet çok bilgi var. Özellikle internet çağı, işte Jüpiter'de, İkizler'de bilgi o kadar hızlı ve o kadar çabuk ulaşılıyor ki ellerimizin altında hepimizin. Ama gerçek bilgiye ulaşım aslında bir o kadar da zorlaştı. Hakikate ulaşım aslında o kadar da ulaşmak o kadar da zorlaştı. Sadece duyduğunuza, her duyduğunuza, her okuduğunuza inanmayın. Özellikle bir sene boyunca manipülasyonlara inanmayın. Manipülasyonlara gelmeyin. Bunların gerçekliğini reddetmek değil. Evet, bunlar zaten hep vardı, olmaya da devam edecek. Bazı göksel olaylar bu olayları da tetikliyor. Ama dediğim gibi korku enerjisinde yaşamak sizi yapacaklarınızdan alıkoyar, sağlığınızı, psikolojinizi bozar, her şeyinizi etkiler, bolluk bereketinizi etkiler, sağlığınızı, ilişkilerinizi etkiler, ruhsal durumunuzu etkiler. Onun için herkes kendine, kendi işine gücüne baksın ama yanlış anlaşılmak istemem. Bencillik değil bu. Önce siz kendinizi değiştirin, dönüştürün ki dünya değişsin, dünya dönüşsün. Aslında söylemek istediğim şey bu. Herkes önce bir kendine odaklanıp sonra çevresine aydınlatsın diyebilirim. Evet, şimdi 11 Temmuz'da Venüs Aslan'a geçiyor ve havada aşk kokusu var. Venüs Aslan'da birazcık daha böyle bizi aşktı, çocuklardı, eğlenceydi, hobilerimizdi. Bunlar için daha da böyle orayı, o alevi harlayacak. Bu istekler hepimizde artacak, Venüs'ün Aslan Burcu'nda olması. Tabii 11 Temmuz'da aslında Venüs ve Neptün'ün çok güzel bir üçgen açısı var. Bu şöyle söyleyebilirim, eski aşkları birkaç dönemdir, yani yakın dönemdir, birkaç gündür ya da bir haftadır geri getirmiş olabilir, eski eşleri geri getirmiş olabilir. Ben eskileri bırakın demeyeceğim. Herkesin kendi hayatı, herkesin kendi haritası, bilemiyorum ama gelenler vardır. Gelmeyenler de belki bu bir iki gün içinde gelebilirler. Onun dışında Venüs Aslan'da zaten aşkla ilgili olumlu gelişmeler hepimizin hayatında, işte kimimizin o Venüs, kimimize bolluk, bereket, para olarak, kimimize yetenekler olarak, kimimize aşk ve kimimize çocuk olarak etkilerini gösterecektir.
Bugün de böyle 11 Temmuz'da özellikle havada bir aşk kokusu var diyebilirim. 12 Temmuz'da yalnız böyle Venüs ve Plüton arasında bir karşıt açı var. Bu yüzden hem özel hayatınızda hem de profesyonel hayatınızda finans konularında, para konularında kendi değerlerinizle ilgili manipülasyonlara açık olabilir herkes. Bir dikkatli olsun demek isterim. Yani bir yatırım yaparken finans konularında dikkatli olun ya da ikili ilişkilerinizde, özel ya da profesyonel hayatta dikkatli olun diyebilirim. 11 Temmuz itibariyle yine bilgelik tanrıçası Pallas, aslında mitolojideki Athena, ters durumundan düz duruma geçti Akrep'te ve bilgeliğini hepimizin hayatlarında sunmakta bence cömert olacaktır. Hangi evimizden geçiyorsa akrep konularında orayı böyle bir şifalayacaktır. Kimimizi eğitim, kimimizi para, kimimizi çocuklar, kimimizi sağlık diye düşünebiliriz. Zaten burç burç anlatacağım bunları genel etkilerden sonra. Hemen notlarıma baktığımda evet, asıl biraz önce bahsettiğim konuya tekrar geri dönmek isterim. 14 Temmuz'da Mars 14, 15, 16, 15 Temmuz'da tam kavuşum var. Algol sabit yıldızında Boğa'da Mars ve Uranüs'ün bir kavuşumu söz konusu. Uranüs hızlı, aniden biraz daha devrimci bir gezegen. Mars da hızlı bir gezegen. Cesaret enerjimiz artabilir, daha cesur olabiliriz. Biraz savaş enerjisi artabilir. Sinirlenebiliriz. Yani böyle ikisi Uranüs ve Mars iki tane çok güçlü gezegen. İşte birisi ateş, birisi hava elementi. Orada o çok yüksek bir enerji. Şimdi bu enerjiyi doğru yönetmek çok önemli. İşte bunun için zaten savaştı, patlamalarda, depremlerde, ekonomik krizlerde ona yoruyor insanlar. Tabii ki de mümkün bu açılar ama dediğim gibi o enerjiyi pozitif yönde. Çünkü bir yerde çok yüksek ortaya çıkmak, yani bu Uranüs'ün ve Mars'ın bir araya gelmesi, orada çok yüksek bir manyetik alan var ve o enerjinin bir şekilde kanalize olması lazım sizde de. İşte kimimiz bunu bilinç altında yaşayacağız, kimimiz sağlığımızda, kimimiz para evimizde, kimimiz çocuk evimizde, kimimiz ilişkiler evimizde. Bu enerjiyi yönetmek çok önemli. Sadece 14, 15 ve 16 Temmuz'da işte trafikte dikkatli olalım, ani hareket etme konularında dikkatli olalım. Yaralanmalar, patlamalar, ateşle ilgili kesici aletler, sporda yaralanmalar Özellikle şeyde duyabiliriz, bu futbolla ilgili falan ani gelişimler olabilir. Burada dikkatli olmak gerek. Boğa'da olduğu için tabii para piyasalarını da ilgilendiriyor. Kripto paralardır, borsadır, riskli yatırımlardır, kıymetli madenler, bunlarda da enteresan ani değişiklikler olabilir. Onu tetikleyen bir kavuşum diyebilirim. Ama tabii sadece kötü şeyler olmuyor gök kubbede. Kötü de değil aslında, olması gereken oluyor. Bizim neyi kötü algıladığımız, neyi iyi algıladığımızla alakalı. Kimine göre kötü olan bir şey, kimine göre iyi şeyler, etkiler hayatında yapar. Kiminin de iyi zannedilen kötü etkiler yaratabilir. Yani her şerde hayır, her hayırda da bir şer vardır mantığıyla yaklaşmak aslında nötr bir alandır ve doğrusu da budur. Hemen yine güzel açı 17-20 Temmuz hemen yakaladık. 17-20 Temmuz'da çok güzel bir Güneş-Uranüs sekstili var. Ha, bu arada 14, 15, 16 Temmuz tarihleri arasında da böyle hem iletişimle ilgili hem de teknolojiyle ilgili, işte havayla ilgili dikkat. Yani böyle bazı anlaşmazlıklar, teknolojik bazı aksaklıklar, işte hacklenmeler, işte dolandırıcılıklar olabilir teknolojik boyutta. Teknolojik aletlerimizde sorunlar çıkabilir, ona dikkat. Ama 16'sından sonra 17 ve 17, 18, 19, 20'sine kadar baktığımızda güzel bir Güneş ve Uranüs sekstilini görüyoruz. Bu da toplumsal, yani yaptıklarınızı toplumsal platformlara taşımak için hani bu kulüpler, dernekler, network'ünüz, arkadaş çevreniz olacağı gibi internet, sosyal medyada, e-ticaret de olabilir. Yani bununla ilgili güzel bir açılım var. İşinizde, hayatınızda yenilikler yapmak, yenilikçi projeleri hayata geçirmek için 17 Temmuz itibariyle de 18, 19, 20'sinde gökyüzünden destek var. Onu söyleyebilirim. Tabii toplu çalışmalar, yani böyle bireysel değil de grup çalışmaları için de bu tarihler önemli. Ama ondan önce yine aklıma bir şey geldi. 14, 15, 16 Temmuz tarihlerinde toplumsal manipülasyonlara da gelmemeye çalışalım. İşte kulüplerdi, derneklerdi, halktı. Hani bununla ilgili bazı manipülasyonlar olabilir, bazı o çatışma enerjisi olabilir. Sakin kalmakta, enerjiyi doğru yönetmekte, akılcı, mantıklı yaklaşmakta, o duygusal iniş çıkışlara değil de pragmatik bakmakta fayda var diyebilirim.
20 Temmuz'da da zaten Mars ikizlere geçecek ve 4 Eylül'e kadar orada. Tabii bu hani o Mars ve Uranüs'ün Algol yıldızında, sabit yıldızında kötücül denilen ama benim de çok öyle bakmadığım o sabit yıldızda o hani negatif etkileri 20 Temmuz'dan sonra bitiyor. Daha böyle Marsiyen ikizler, Merkür Mars kavuşumu gibi düşünebilirsiniz. İşte daha hızlı düşünüp daha hızlı hareket edebileceğimiz bir dönem başlıyor. Nedir? Burada da iletişimimiz daha hızlı olabilir. Tabii yanlış anlaşılmalar da artabilir çok hızlı düşünüldüğü için. 20 Temmuz sonrası belki iletişime biraz dikkat edebiliriz. Spor yapılabilir. Özellikle böyle kardiyo destekli sporlara başlamak için de 20 Temmuz güzel bir dönem. 21-22 Temmuz açısı da gayet güzel. Hemen bakıyorum. Güneş-Neptün üçgeni var. Bu da tabii şöyle söyleyebilirim. Sezgisel, böyle spiritüel, manevi duygular daha ön planda. Rüyalar böyle haberci olabilir. Rüyalarınız enteresanlaşabilir. Şifa enerjisi çok yüksek. Spiritüel çalışmalar için, farkındalık çalışmaları için çok güzel bir dönem. Güneş ve Neptün'ün o sekstili, onu söyleyebilirim. Orada da bayağı bir böyle Güneş-Neptün üçgeni pardon. Sezgiler çok güçlü, ruhsal enerji çok güçlü olacak. 21 Temmuz'da zaten 29 derecede bir Oğlak Dolunayı var. Onu ayrıca anlatacağım. Çünkü bir şeylerin tamamen bitişi ve başlangıcı olan bir dolunay 29 derecede iş ve profesyonel hayatlarımızda hepimizi farklı yönlerde etkileyecek. Şimdi genel yorumlarımdan sonra koçları anlatmaya başlamak istiyorum. Evet koçlar, sizin Mars ve Uranüs kavuşumunuz ikinci evinizde. Zaten daha önceki videolarda da aslında size ani para giriş çıkışlarında dikkatli olun demiştim. Siz tabii yine hala <laughs> ona dikkat etmeye çalışın. İşte yatırımlarla ilgili dikkat, çocuklarla ilgili, aşk hayatıyla ilgili, hobilerinizle ilgili o yüksek enerjiyi yaratıcılığa yönlendirebilirsiniz. Şimdi sizin evinizde yetenekler, özdeğer ve para evinizde olduğu için bu kavuşum nedir? Yöneticisi Venüs ve Venüs de Aslan'da olacak. Yani sizin 5. evinizde. İşte çocuklarla o enerjiyi çocuklarınıza yönlendirebilirsiniz, yatırımlara yönlendirebilirsiniz, yaratıcı hobilerinize, aşk hayatınıza ve bu konulara da dikkat çekiyor aslında. Onu söyleyebilirim. Satürn zaten 12. evinizde, Neptün orada. Hayallerinizi somut hale döküp para kazanabilirsiniz. Hayallerinizi somut hale döküp yaratıcılığınızı arttırarak yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Şimdi Mars da ikizlere geçecek 20 Temmuz itibariyle. Orada da böyle daha çok işte eğitimde, seyahatti, o enerjiniz aktive olacak. Sadece dediğim gibi ani para giriş çıkışlarına dikkat edin. Ama yeteneklerinizden, değerlerinizden para kazanmak için de güzel bir dönem. Bilgiyle para kazanmak, bilginizle para kazanmak için de güzel bir dönem diyebilirim. Sadece işte o Satürn 12. ev belki biraz sizi sıkıştırıyor olabilir. Ayrıca borcu, kredisi olan koçlar oturup güzel bir finansal planlamayla bunları halledebilirler. Ya da borç krediyle ilgili işlem yapmak isteyen koçları destekliyor. Yine yatırım yapmışsınızdır, ortaklı paralarla ilgili bir değişiklik olabilir. Miras, nafaka, bunlarla ilgili ani değişiklikler olabilir. Ve aslında kendinizi böyle metafizik anlamda yeniden doğuracağınız da bir enerji var 9 Eylül'e kadar. Koç ve yükselen koçlar bunu dikkate alabilirler. Boğalar. Evet sevgili boğalar, sizin Mars ve Uranüs kavuşumu sizde oluyor, <laughs> kendinizde oluyor. Çok yüksek bir enerji. Bunu bazen böyle o sıkışmışlık olarak hissedebilirsiniz. Sinir olarak hissedebilirsiniz. Aman dikkat, ani kararlar vermeyin. Ani sinirlenmelere dikkat, ani hareketlere dikkat. Aniden işte sosyal çevrenizde, Satürn de çünkü 11. evinizde, aniden böyle sosyal medyada dahil konuştuklarınıza, ettiklerinize, hareketlerinize dikkat edin. Sonradan toparlamanız daha zor olabilir çünkü. Baktığım zaman ama ilişkilerinizle ilgili siz de eğer adım atmak istiyorsanız, düzeltmek istiyorsanız ortaklıklarınız, özel ilişkileriniz güzel bir dönem 9 Eylül'e kadar destekleniyorsunuz. Siz de Uranüs ve Mars'ın çok yoğun enerjisi toplandığı için Jüpiter de hazır ikinci evinizdeyken siz de aslında o yoğun enerjiyi para kazanmaya aktarmanız sizin için çok daha verimli olur. Venüs de sizin baktığımız zaman şu anda dördüncü evinizde, yani evinizi güzelleştirmek, ev almak, aileyle ilgili iyi iletişim kurmak, anneyle babayla hani o sevgi bağını güçlendirmek için de destekleniyorsunuz. Güzel bir dönem diyebilirim. İlişkilerinizi de ortaklıklarınızı da şifalayabilirsiniz. O eğer ben işte Jüpiter bendeydi neden para kazanamıyorum diyen boğalar varsa bu enerjiyi, yeteneklerini ve para kazanma potansiyellerini ortaya çıkartmak için kullansınlar. Bir de şeye baksınlar, yani siz network'ünüzden, arkadaş çevrenizden, sosyal ağlarınızdan destek alabilirsiniz. Belki her şeyi tek başınıza yapmak istediğiniz için o enerjiyi ortaya çıkaramıyor olabilirsiniz. Oraya bir bakın. Evet, ikizlere gelecek olursak, ikizler ve yükselen ikizler, sizin bu kavuşum 12. evinizde olacak. Biraz böyle içe doğru bir enerji ve patlama. Şimdiden böyle şey yaşıyor olabilirsiniz. İşte rüyalarınız enteresanlaşmıştır. Biraz böyle içinizi sıkıntı basıyordur. İçsel olarak bilinçaltında çatışmalar yaşıyorsunuzdur. Sakin kalın. <laughs> Bu dönem spiritüel çalışmalar yapabilirsiniz. Çok güçlü bir enerji var orada. Yani 12. evde çok güçlü. O enerjiyi gerçekten Jüpiter'de siz de kendinizi ruhsal anlamda büyütmek için, sonra da o maddeye dönecek, işte ilişkilerinize, para durumunuza, sağlık durumunuza yansıyacak ama şu anda böyle bir içsel büyümedesiniz aslında. Hani onu dışsal da <laughs> büyüyebilirsiniz Jüpiter'den dolayı, kilo almamaya dikkat edin ama özellikle kariyerinizle ilgili hazır Pallas'ta 6. evinizi şifalıyorken iş, kariyerle ilgili büyümeyi destekleyen bazı çalışmalar yapabilirsiniz. Ruhsal anlamda tabii önce kendinizi böyle bir şifalayın. Yani oradaki o yüksek enerjiyi siz de kendinizi ruhsal olarak büyütmek için kullanın. Kariyerinizle ilgili acaba işte Jüpiter bende neden bazı şeyler olmuyor diye düşünüyorsanız rutinlerinize bakın. Düşünme tarzınıza bakın. Bir şeyleri analiz etme yeteneğinize, analiz etme şeklinize daha doğrusu bakın. Acaba nerede, yani kariyerinizle ilgili bilgi eksikliğiniz mi var? Bir şeyleri analizde problem mi yaşıyorsunuz? Buralara bakın diyebilirim. Evet sevgili yengeçler, sizin bu Mars ve Uranüs kavuşumunuz 11. evde oluyor. Arkadaş çevresinde, sosyal ortamlarda, internet de dahil buna, sosyal medyada dahil, orada çok yüksek bir enerji var ama dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle yabancılarla ilgili işler yapıyorsanız orada aman dikkatli olun diyebilirim. Tabii geçmişten kalan işte yurt dışı ile ilgili problemler varsa ya da başlamak istediğiniz bir yurt dışı ile ilgili bir eğitim var, yabancı dil eğitimi de olabilir, bir vize almak istiyorsunuzdur, alamamışsınızdır, tekrar deneyin demek istiyorum yengeçlere. Birazcık oralara dikkat ama sizin de 11. evdeki o yüksek enerjiden dolayı aslında biraz böyle Yazdığınıza, çizdiğinize, arkadaş ortamlarında sinirlenmemeye, kulüp, dernekler varsa eğer sosyal medyada buna dahil biraz daha sakin olun. Hedeflerinizi yeniden belirleyin diyebilirim. Satürn Balık sizin 9. evinizde. Yurt dışı, uluslararası ilişkiler, oraları dediğim gibi tekrardan gözden geçirin. İkizlere bakacak olursak Jüpiter şu anda 12. evinizde. Ruhsal olarak şifalanıyorsunuz. Fiziksel olarak da şifalandığınız bir süreçtesiniz. Bunu bilin. Çok fazla yine siz de içinizden konuşuyor, kafanızın içinde konuşuyor olabilirsiniz. O enerjiyi doğru yönetin. Eğer böyle ruhsal bir bilgi edinmek ya da ruhsallıkla, spiritüellikle ilgili bir kursa gidecekseniz bu da iyi bir dönem diyebilirim. Tabii sizin Venüs ikinci evinizde olduğu için, Aslan'da olduğu için aslında işte bu sosyal çevredeki bu enerjiyi, network'ünüzü doğru yönetirseniz, yurt dışıyla bağlantıları doğru kurar ve o içsel büyümenizi de harmanlarsanız yeteneklerinizi ortaya çıkartmak ve bunlardan da para kazanmak için çok güzel bir açı da var. Ama tabii doğru yönlendirilirse, dediğim gibi gidip böyle arkadaş çevresinde kavga edip ya da sosyal medyada ya da böyle teknoloji anlamında bir şeyler yapıyorsanız başınıza iş de açabilirsiniz. Bu şekilde de yönlendirebilirsiniz. Aslında bu sizin farkındalığınızla alakalı. Zaten her şey farkındalıkla alakalı bir durum. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, şimdi gelelim Başaklara. Sevgili Başaklar, sizin pardon Aslanlara <laughs> hemen yengeçten Başaklara geçtim. Aslanlara gelelim. Venüs sizde. Zaten Güneş de bir süre sonra size geçecek. İşte böyle eğlenmek, hobilerinize zaman ayırmak, gezmek, tozmak, çocuklar, aşk, bunlar için sizin için güzel bir dönem. 22 Temmuz'dan sonra zaten Güneş de sizde olacak. Sizin döneminiz başlayacak. Ama baktığımız zaman şimdi zaten yeni ay sizin 12. evinizde oldu. Birazcık daha böyle içinize dönmüş olabilirsiniz. Birazcık daha böyle soyutlanmış olabilirsiniz ama Venüs'ün size geçmesiyle birlikte enerjiniz artacak. Güneş size geçince zaten enerjiniz daha da artacak. Sizin de 10. evinizde olacak bir Uranüs-Mars kavuşumu. Kariyerinizle ilgili dikkatli olmanızda, ani karar vermemenizde, sinirinizi kontrol etmenizde, çatışma enerjisine girmemenizde fayda var diyebilirim. Çünkü Satürn de sizin 8. evinizde. Ortaklıklar, ortaklı paralar, Miras, nafaka, hani yeniden doğuş sembollerini gösterdiği için 8. ev, bu konularda birazcık böyle dönüp kendinize bakmanız gerekiyor. Kariyerinizle de ilgili aslında. Hani kariyerinizde de ani şeyler de zarara uğrayabilirsiniz. Tabii haritanızdaki aldığınız açılar çok önemli ama dediğim gibi birazcık kariyer konularında, tabii evle ilgili de aynı zamanda aileyle ilgili de tam karşısında ilgilendirdiği için birazcık daha temkinli olup o enerjiyi yönetmenizde fayda var. Ama şöyle bir durum da var. Şimdi bu eğer buradaki o yüksek enerjiyi doğru yönlendirebilirseniz, doğru kararlar, sağlam adımlar atarsanız bunun size getirilerini de Venüs sizde olduğu için fazlasıyla elde edersiniz diyebilirim. Yani hayatınıza yansır, ilişkilerinize yansır, ortaklıklarınıza yansır. Hani oradaki o yüksek enerjiyi doğru yönetmeniz çok önemli. Başakları ikinci videoda anlatmaya devam edeceğim.